Gazze'yi niye insansızlaştırmak istiyorlar? Çünkü onun önünde 2006 yılında keşfedilen büyük doğal gaz kaynakları var. Gazze'nin ekonomik zonu içinde. Ha ben savaş yanlısı biri değilim. Barış için 2009, 2012, 2014 savaşlarında ateşkesi bizzat ben sağladım. Heyetimle birlikte. Katar'la, Mısır'la, Amerika'yla görüşerek hiç de şeyim yok. Bir gün birisi bizim ne derdimiz var Filistin'le, ne işimiz var dedi. Bir programda dedim ki 4 Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Filistin'de savaşmıştır. 4 arkadaşlar. Atatürk, İsmet İnönü, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay. Dördü de Gazze'de savaştı biliyor musunuz? Dördü de Gazze'de savaştı. Şimdi size diyorlar ki bir takım seküler böyle şey görünen insanlar, beni de Yeni Osmanlıcı gören, o zaman dediler işte Yeni Osmanlı şeyi çıktı. Gazze'ye ilgimiz ne? Arkadaşlar sizin ufkunuz geniş olacak. Furkan Doğan, bu salonun adını veren o yiğit kardeşimiz. Hepiniz onu burada toplandığınızda, çay içtiğinizde rahmetle anacaksınız. Mavi Marmara da şehit düşen bütün kahramanları da rahmetle anacaksınız. O olay, o 3 gün hayatımın en zorlu günüydü, 3-4 gün. Ama İsrail'in de geçmişte böyle bir şey, bütün bunları yaşayınca bir perspektif kazanıyorsunuz. Ama sadece orada söylediğim cümleyi tekrar edelim. Ben hayatımı ilkelere göre yaşamış biriyim. Akademik hayatta neyi savunmuşsam, Dışişleri Bakanı, Başbakanken aynı şeyleri savundum. Ayrıldıktan sonra da aynı şeyleri savundum. Siyasi ahlak dedim. Yolsuzluklara karşı mücadele dedim. Şeffaflık dedim. Vesaire vesaire. Detaya girdim. Merkez bilim. Bir şey, dün bahsettiğimiz konuşmada söylediğimi sadece cümleyi tekrar edeyim. Çünkü burada siyaset yapmayacağıma söz verdim. Evet, iki şey orada vurguladım, doğrudur. Ne kadar ihtilaf edersem edeyim ve ülkede başında kim olursa olsun, bakın kim olursa olsun diyorum, Devlet darda, millet sıkıntıda dendiğinde, yardım talep edildiğinde elimden geleni arkama koymam, her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım. Ve nefsimi başbakanlıktan ayrılırken şunu söyledim. Nefsimi ayaklarımın altına alarak dedim. Bir kolay değil, bir kolay, kolay bir şey değil. Başbakanlığı bırakmak. Bir gün başbakanlığı bıraktım. Bunu sadece siyasi tecrübe olarak aktarıyorum, siyaset olarak değil. Ulu Cami'de, Bursa'da büyük bir kalabalık beni karşıladı bir iki hafta sonra. Çok severim Ulu Cami'yi. Bir kalabalığı yarmaya çalışıyor. Dedi ki, Bırakın gelsin dedim spor olarak. Bir şey soracağım dedi. Sor dedim. Ben de 30 senedir muhtarım, muhtarlığı bırakamadım. Siz bir haftada başbakanlığı nasıl bıraktınız? Şimdi o günkü şeyi söylüyorum. Yine nefsimi ayaklar altına alırım. Bana yapılan hakaretlere, bana trollerin saldırılarına, pelikan çetesine vesaire vesaire. Eğer devlete bir katkım olursa, olacaksa, millete bir katkım olacaksa bunu seferberlik ve vatanperverlik addeder gereğini yaparım. İkinci söylediğim şey şu, onda da iddialıyım. Hiç tereddütüm yok. Türkiye'de bugün devleti kılcal damarlarına kadar tanıyan iki kişi var ise birisi Sayın Cumhurbaşkanı'dır, ikincisi benim. Kılcal damarlarına kadar arkadaşlar. Sadece bizim devleti değil, bakın anlattığım gibi İsrail devletinde, Filistin devleti hepsini.
O zaman efendim size bugünkü şartlarda ihtiyaç olup olmadığını biliyor musunuz?
Yap. O benim değil. Ben ihtiyaç olduğuna olmadığına inanmasam siyaseti bırakırdım. İhtiyaç var ki siyaset yapıyorum. Ama o benim vereceğim bir karar değil. Ben o ilkeler içinde gereğini yaparım.